Son Yaz yeni bölümde neler olacak? Bu sorunun ve daha fazlasının cevabı bu videoda. Öncelikle videoya geçmeden önce Son Yaz dizisi hiç bitmesin diyenler videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Selim'i hedef alan araç, Akgün'e çarpmış, Akgün, Selim'in hayatını kurtarmıştır. Selim, Akgün'e her ne kadar öfkeli olsa da, bu olay sonrasında ona bir şans vermeye karar verir. Akgün'ün peşine düşmeyeceğini, kendi yoluna gidebileceğini söyler. Özgürdür artık, ancak Halil Sadi'nin Akgün'le ilgili başka planları vardır. Akgün herkesi şaşırtacak yeni ve tehlikeli bir yola girmek üzeredir. Akgün'ün seçimleri onu savcı Selim'le karşı karşıya getirirken, Yağmur, aklı ve kalbi arasında kalacaktır. Selim'in atlattığı tehlike, Kara ailesini özellikle de Canan'ı çok korkutmuştur. Hepsi polis korumasıyla gezerken, Canan, Selim'den mesleğiyle ilgili radikal kararlar almasını ister. Selim, Canan'ın isteklerini değerlendirirken, ikili arasında yaşanan sürpriz bir gelişme Canan'ı tek başına karar almaya iter. Son Yaz yeni bölüm analizimiz burada sona erdi. Daha fazla Son Yaz analizi için kanalımıza abone olup, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdilik hoşçakalın.